Aslında dün de basın toplantısında en önemli konuya değindim, ekonomi. Özellikle yaz dönemi meclis tatile girecek ve biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak ısrarla yasaları görüşelim ama emeklinin, işçinin, asgari ücretlinin sorunlarını da mecliste tartışalım diyoruz. Bakın, Mehmet Şimşek, Sayın Cumhurbaşkanı, Merkez Bankası Başkanı sürekli konuşuyor ve çok pembe, çok güzel bir tablo çiziyor. Onları dinlerken bambaşka bir dünyada ve ülkede olduğumuzu hissediyoruz. Ama gerçekler öyle demiyor. Bakın, Mehmet Şimşek bir yılın hesabını verdi. Kendisine göre karne notu yüz üzerinden yüz ama emekli, işçi, asgari ücretli için yüz üzerinden sıfır, koskoca bir sıfır. Şimdi Sayın Bakan her şey yolunda diyor. Sayın Bakan tüm veriler iyi diyor. Çok teknik konulara değiniyor. Mali disiplin diyor, büyümede dengeleme diyor, sürdürülebilir cari açık diyor, dış finansmana erişim diyor. Evet, önemli konular ekonomistler için. Ama bunun için emekli ne diyor? Çarşıda, pazarda gezen vatandaşlarımız ne diyor? Ona bakmalıyız. Sayın Bakan her şey yolundaysa neden enflasyon yüzde otuz? Şunu söyleyeyim. Her önüne gelen, istifa eden milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmiyor ve gelemez. Bunu üye olan bürokrat, üye olan akademisyen birçok arkadaşımız için de söyleyebiliriz. Bu arkadaşlarımız bizim kendi arkadaşlarımız gibi iktidar hedefine yürürken bize yoldaşlık yapacak kriterlerimize uygun arkadaşlar olursa katılıyorlar. Şimdi bu transferi anlamıyorum. Bir sefer şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili sayısının iki ya da iki eksik olmasının ee, nasıl bir önemi olabilir? Eski sistemdeki gibi iki yüz doksan dokuz milletvekilimiz var, üç yüz bir ile hükümet kuruyoruz. İki kişiyi mi transfer ediyoruz? Hayır. Bir milletvekili istifa etmiş, genç bir milletvekili, Antalya'da sevilen bir milletvekili, düşüncesi, dünya görüşü partimize uygun bir milletvekili aramıza katıldı. Ben bunu dün Sayın Grup Başkan Vekilleriyle de kürsü arkasında uzun uzun sohbet ettim ve anlattım. Biz oradaki milletvekillerine gidip onların sıralarına oturup bize gelin abi, bize gelin. Hayır hayır, böyle bir şey yok. İstifa ediyor, yollarını ayırıyor ve biz yollarını ayıran birçok partideki arkadaşlarımızı kendi kriterlerimizle değerlendiriyoruz. Aramıza katıyoruz bazılarını. Yoksa kendilerine zarar vermek ya da bizim bir sayıya ihtiyacımız var da o sayıyı tutturalım gibi bir şey yok zaten, e, hedefimiz yok. O yüzden e, biz e, İYİ Parti'nin tabanıyla uzun süreden beri iyi ilişkiler içerisindeyiz. Mersin'de ben İYİ Parti oy veren seçmenlerle hala görüşürüm.
İYİ Parti'ye gelen üyelerin çoğu bizi ziyaret eder, çayımızı kahvemizi içer. Böyle bir gerginliğe e, gerek yok. Bunda özel bir amaç aranmamalı. Cumhuriyet Halk Partisi kapısını kendi kriterlerine uygun herkese açmıştır, açacaktır. Çünkü büyük bir iktidar yolculuğuna gidiyoruz. Şöyle efendim, e, nasıl ilk görüşmede e, konuları, görüşülen konuları Sayın Genel Başkanımız e, kamuoyuyla paylaşmışsa bu görüşmelerle paylaşılacaktır. Buyursunlar, gelsinler. E, bir iade ziyaret olacak bu. O yüzden e, bunların görüşmeden daha sonra e, açıklanması, parti sözcüsü ve genel başkan tarafından açıklanması uygun olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi e, biz kayıt dışı hiçbir siyaset yapmıyoruz. Ülkenin çok temel sorunları var. Adaletten, ekonomiden, hukuktan, dış ilişkilere kadar. Eminim bunlar e, tahminen konuşulacaktır. Ama bunların bir bütün olarak açıklanmasını uygun görürseniz Sayın Genel Başkan'a bırakalım. Teşekkür ediyorum.